Sevgililer Günü'nde sevdiklerimizi mutlu etmenin en kolay yolu onlar için özel olarak emek vererek yaptıklarımız. Çok kolay yapabileceğiniz, ağızlarınızı tatlandıracak bir önerimiz var sırada. Evde çikolata yapımı. Burcu Kuraslan'ın yanında çikolata üreticisi Nalan Demir var. Burcu günaydın, bekliyoruz merakla.
Günaydın. Tam da bugün özel çok güzel bir yerdeyim. Çikolata evindeyim. Siz sevginizi nasıl ifade edersiniz bilmem bugün ama biz evde yapabileceğiniz çok güzel bir çikolatanın tarifini yapacağız Nalan Demir'le birlikte. Efendim, evde neler yapabilirler bu anlamda?
Öncelikle çok anlamlı bir günde çikolata evimize geldiğiniz için, ziyaret ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bence sevgililer günü kesinlikle bütün sevgi sahibi olan insanların günüdür. Sadece sevgililerin değil, annemize, babamıza, evlatlarımıza vereceğimiz sevgimizi ifade edebileceğimiz bir gündür. Biz de bugün ufak böyle evde nasıl e, sevdiğimizi güzel kendi anlamımızı katarak bir şeyler paylaşabiliriz, onu göstereceğiz. Ee, normalde biz bean to bar çikolata yapıyoruz. Aslında kakao çekirdeklerinden çikolatalarımızı oluşturuyoruz. Ama tabii ki evlerde nasıl çikolata yapılacak? Hazır tablet çikolatayla çok daha rahat, kolaylıkla yapabileceğinizi göstereceğiz. Tablet çikolatalarımızı herhangi bir marketten alabilirsiniz. Genellikle biz bitteri tercih etmenizi rica edeceğiz. Çünkü bitter çok daha sağlıklıdır. Çok daha e, mutluluk hormonunuzu e, yükselten, çikolatanın biliyorsunuz aslında zararlı gibi gözüktüğü, aslında çok da faydalı olduğu bir besin olduğunu da belirtmek istiyorum.
Mutlulukla kesinlikle ilgisi var. <laughs>
Kesinlikle mutlulukla çok ilgisi var ve e, kortizolü düşürüyor öncelikle, stres hormonunu dengeliyor bitter çikolata ve polifenol içeriyor. Bunlar da e, aslında e, bizler için çok ihtiyacımız olan bu stresli dönemde, özellikle koronavirüsle mücadele ettiğimiz dönemde çikolatayı yiyerek aslında biraz da mutluluğumuzu arttırabiliriz.
Evet, kesinlikle. Şimdi nasıl yapacağız? Hemen de ona geçelim. Aldık çikolatalarımızı marketten.
Evet, çok basit, en simple yöntemiyle göstereceğim. Marketten aldığımız tablet çikolatamızı ısıttığımız bir suyumuzun tenceremizin içerisine koyarak e, kaynayan suyun içerisine biz tabii önceden ısıttık, hazırladık sizler için. E, eritiyoruz. Eritme yöntemi zaten hep aynıdır. Benmari usulüdür. Kıracağız, eriteceğiz. En önemli şey burada almış olduğumuz çikolatanın neyi nasıl ifade edeceğimizi, nasıl koyacağımız. Yani eğer imkanımız varsa bir kalpli kalıp alabilirsiniz bugüne özel. O yoksa herhangi bir kurabiye kalıbı bile bizim için yeterli olacaktır. Bunları kullanarak paylaşabilirsiniz. Ben hemen çok böyle kolay bir şekilde sizlere aslında göstermek istiyorum. Hemen şöyle alacağım. Çünkü şöyle bırakalım ki bu şekilde.
Yağlı bir kağıt serelim mi altına?
Muhakkak muhakkak çok pardon heyecanıma verin. E, tepsinin üzerine bir yağlı kağıt sererseniz bu aslında e, en kolay yöntemi. Şu şekilde bastırdığınızda, koyduğunuzda içerisine
Herhangi bir kalıp olabilir değil mi? Evdeki kek, e, kurabiye kalıbı.
Kurabiye, evet, imkanımız doğrultusunda sevginizi paylaşmanız yeterli zaten. En önemli olan şey o. İç-, akabinde içerisine badem koyabilirsiniz. Çocuğunuz bademli seviyorsa işte, e, ne bileyim meyve kuruları koyabilirsiniz. Biz şöyle hazırlamıştık daha evvelden örnek olarak, onları gösterebilirsiniz. Ben de sizler için mesela bir fındıklı koyayım. Fındıklı olsun bir tanesi. Değişik lezzetleri yaratmanız mümkün. Bunu hemen buzdolabına koyduğunuzda da yaklaşık yarım saat içerisinde soğuyacak. İsterseniz ufak bir poşete koyup, e, annenize giderken elinizde götürebilirsiniz. Ona bir sürpriz yapabilirsiniz. Akşam eşinizle kahvenizin yanında ona eşlikçi olacak bir değişik bir lezzet hazırlayabilirsiniz. Buradaki maksadımız kendi elimizle, kendi duygularımızı ifade ettiğimiz, üzerine yazı yazabilirsiniz.
Hemen şurada yazılmışları da var. Sevginizi böyle ifade edebilirsiniz. Yine üzerleri süslenmişleri var. Gerçekten de çok da güzel görünüyor. Bakar mısınız şunlara, kalpler çikolatayla ve üzeri süslenince çok da birbirine uyumlu görsel bir şölen de olmuş aynı zamanda.
Aynen öyle, harika oldular. Ee, şimdi ben...
Hemen donmadan üzerlerine atıyoruz değil mi?
Tabii tabii, yani çikolata zaten çok kolay donan bir, e, şeydir, besindir. O yüzden donmadan ne yapıyoruz? Hemen üzerine ne koymak istiyorsak, e, onu koyuyoruz. Mesela bunda da bir böğürtlenli yapalım. Bunları da bu şekilde koyabiliriz.
Dileyenler buradakiler gibi ufaltabilirler de herhalde.
Tabii tabii tabii, ben öyle birazcık görsel olarak daha büyüklü olsun diye koymuştum. Bu arada çikolatanın elinizden geldiği kadar, e, bitterini tercih etmeye gayret gösterin. Diğerlerinde ister istemez tabii şeker oranı yüksek olabiliyor. Şekerler var, işte, e, süt tozu vesaire, ona göre ayarlamak gerekiyor. E, tabii ki imkan dahilinde de elinizden geldiği kadar da doğal ve natürel çikolataları tercih edin. E, mümkünse çok fazla katkı maddesi olmasın. Biz elimizden geldiği kadar hiçbir katkı maddesi koymadan yapıyoruz. Hiçbir, e, şey bulundurmuyoruz.
Aynı zamanda atölyelerde bunları gelip öğrenebiliyorlar.
Tabii tabii, kesinlikle isterlerse atölyemizde de gelip öğrenebiliyorlar.
Peki hemen şunları da sorayım. Burada e, çok güzel meyve kuruları değil mi? Nasıl yapılabilir?
Aynen öyle. Meyve kurularını isterlerse kendileri ya, e, mevsimine göre kurutma yöntemlerini, e, kullanabilirler. O şekilde kurutulmuş meyveler zaten aslında bizim Türk kültürümüzde çok fazla vardır. Köylerimizde hep, e, büyüklerimiz, e, sererler böyle doğal kurutma yöntemleriyle. Onlardan zaten büyük ihtimalle tercih edip bulabileceklerdir. Veyahut da, e, organik marketlerden ya da herhangi marketlerden satın alıp, e, daha sonra bunları da yine benmari usulü erittiğimiz çikolatalara bandırıp isterlerse çok da keyifli bir hale getirip lezzetlendirebilirler. Böylelikle şöyle bırakalım. Bunların hepsi dolapta donduğunda çok da güzel, keyifli Aromatik çikolatalar olacaktır.
Çok teşekkür ederim efendim. Gerçekten her biri birbirinden güzel. Gerçekten görsel de bir şölen oldu bu kalpli yapılanlar. İşte siz de önemli olan sevgimi ifade edeyim, küçük de bir hediye yeter diyorsanız sevdiklerinize bu yöntemle onları mutlu edebilirsiniz diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.